Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Kepsut İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak Bigep etkinlikleri kapsamında okul öncesi eğitim ve ilkokul öğrencilerimiz için düzenlemiş olduğumuz Okuyan Balık etkinliğimizin ilk sonuçlarına ulaştık. Öncelikle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na kadar devam edecek olan etkinliğimiz hakkında kısaca bilgi vermek istiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığımızın 200'ün üzerindeki güncel uygulamalarından biri olan Okuyan Balık uygulamasında Benim Adım Çok Meraklı karakterinin maceraları ile dolu 47 kitap bulunmaktadır. Bu kitapların toplam öngörülen dinleme okuma süresi 135 dakikadır. Güzel Türkçemizi doğru şekilde öğrenmeyi, pekiştirmeyi sağlayan ve 15.000'in üzerinde sözcük kullanılarak seslendirilen okuma serisini öğrencilerimizin hem dinleyip hem de okumasını hedefliyoruz. İşte şimdi bu hedeflerimize ilk ulaşan 7 öğrencimiz ve öğretmenlerini açıklıyoruz. Hacer Özel İlkokulu öğrencilerinden Erva Akoğlan, Yağız Çınar Bahar, Zehra Elif Kokuş ve öğretmenleri Hafize Baydar Baykul. Yine Hacer Özel İlkokulu öğrencilerinden Muhammed Faruk Altın ve sınıf öğretmenleri Zübeyde Can. Ayrıca Eşeler İlkokulu öğrencilerinden İsmail Aydın ve öğretmenleri Nilgün Akgün. Yine Eşeler İlkokulu öğrencilerinden Bayram Seren, Ravza Nur Güven ve öğretmenleri Cengiz Duman'ı tebrik eder, katkılarından dolayı çok teşekkür ederiz. Hedef kitlemiz ilçemizdeki bütün ana sınıfı ve ilkokul öğrencilerimizdir. Okuyanbalık.com adresinden 47 kitabın tamamını okumalarını bekliyoruz. Kitap serisini bitirenlere sınıf öğretmenleri tarafından 10 soruluk değerlendirme sınavı yapılacaktır. Ana sınıfları için 5 soruya doğru, ilkokul 1. ve 2. sınıflar için 6 soruya doğru, ilkokul 3. ve 4. sınıflar için 7 soruya doğru cevap veren öğrencilerimiz sertifika almaya hak kazanacaktır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda tören ile belgeler protokol tarafından verilecektir. Etkinliğimize katkı sağlayan tüm öğrenci, öğretmen, idareci ve öğretmen velilerimize çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Ayşe Oral, Kepsut İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Özel Büro.